Evet sevgili takipçilerim, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, benzinli çapa makinesinde gaz yememe problemi vardı. Bunu müşterimiz getirdi. Biz de haliyle söktük. E, ustam dedi böyle motor dedi tot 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 geliyor gidiyor dedi. Böyle elektrik kesiyor gibi dedi. Tabi biz de bujiyi değiştirdik. Elektrik kesme yok. Bujide bir problem yok. Çünkü adamın gözünün önünde yapıyoruz biz motoru. Ee, adam ne derse oradan hareketle gidiyoruz. Tabi elektrik de kesebilir. Buji patlak olur. Çat çut der, pat der. Onda yok. Abi dedim benzinin durumu nasıl? Tabi benzine de güvenemedim. Sulu benzin olur. Bunu e, böyle arızayla da karşılaştım ben. Benzinle boşalttık. Temiz benzin getirdik. E, karbüratörü de temizledik. Ve yine aynı sorunu yaşamaya başladık. Karbüratörü değiştirdik akabinde tabii ki. Karbüratörde de adamın herhangi bir problem yok. Eski karbüratörünü, yani eski karbüratörü sağlam. Ve e, bu arızayı yapmasının diğer nedeni de, üçüncü neden de e, motorun üst kapağından olur. Siboplar e, kaçırır. Siboplar ısınır, şişer, yani bozulur. Ve üst kapağı söktük. Dediğimiz gibi, aynı tahmin ettiğimiz gibi üst kapak. E, buralar güzelce temizlenecek. Şu sibop çubukları değişecek. Arıza bunlardan. Çünkü bunlar yüksek ısınmadan kaynaklı kurum yapmış ve e, sibopların kaçırmasını sağlıyor. Kompresör yaptırmıyor motorun. Bunlar değişecek ve motorun çalışmasını size göstereceğim. E, bunu da sökmek için üst kapağı öncelikle size madem onu da anlatayım sökmüşken. Egzoz söküyoruz öncelikle. Sonra e, burada karbüratör vardır. Karbüratörü söküyoruz. on civatayla. Onları söküyorsunuz. Sonra şu O H V yazan kapağı söküyorsunuz. Dediğim gibi şu kapağı söküyorsunuz. dört tane vidası var. Ondan sonra bu e, üst kapağın içinde iki tane vida var. iki tane. Şöyle uzun vidalar. iki tane o vidaları söküyorsunuz. İki tane o vidayı. İki tane de şurada vidalar var. O vidaları söküyorsunuz. Egzoz söktü. O vidalar çıktı. Ee, ondan sonra bu alt taraftaki alt taraftaki vidayla şu vidayı, şu sacın vidalarını söküyorsunuz. Şöyle küçük bir vidalardır. Bunları söküyorsunuz. Söktüğünüz üst kapak çıktı. Bu şişleri alıyorsunuz tabii ki. Ee, sonra bunları söküyorsunuz. Bunları da bastırarak şu boşluk yerine getirdi mi söküyorsunuz.
Ve bu üst kapağımız e, buralar zaten kurum yapmış. Bu da yağın vaktinde değişmediğinden ve yağın e, özelliğinin bozulduğundan olur. Vaktinde değişmediğinden. Aynı zamanda yağın kalitesiz oluşundan. Yüksek ısınmaya maruz kalmış bu makine. Uzun süre çalışmış. Bu da buralara kurum yaptırmış. Buraları alıştıracağız. Buralarda bir e, tel fırça yardımıyla temizleyebilirsiniz. Şunları değiştirmeniz sağlıklı olur. Ee, bazı kurtaracak şeylerde elinizde imkan yoksa zımparayla silip buraya, bu yataklara kolayca girip çıkmasını sağlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. İyi günler.